Merhaba arkadaşlar. Hoş. Bugün sizlerle Epic Jump Map adlı haritayı oynayacağız. Welcome this map suitable for either co-op 4 player'e kadar oynayabilirmişiz. Öyle diyor. İyi eğlenceler falan. Buradan başla. Gel. Rule. Don't play blok.
Kurallar var, onları okuyalım.
Blok falan kırma bla bla falan. Kural 2. Checkpoint falan aç diyor işte. Onlar. Sessiz konuşuyorum. Çevirme de yapmak istemiyorum şu anda arkadaşlar çünkü saat gecenin gecesi yani. Gece saat 1'de.
Bu arada arkadaşlar bende lag var. Yani Ahmet'e bazı şeyler söyleyeceğim. Şu anda Ahmet bende sahilin kıyısında oturmuş şekilde gözüküyor ama şu anda size kuralları okuyor kendisi.
Oha, o kadar.
Şu mushroom'u görüyor musun? Bunun altında bir chest var. Üstünde daha doğrusu. Gördüm ben de.
Nerede?
Şurada şu mushroom'da. Bak.
Bir saniye. Bakayım. Kaç? Bunlar bizim şeylerdi galiba. Puanlardı.
Benim yazdıklarım demin gözüküyor.
Allah video çekiyorum, dur ya. Evet, başlayalım istersen. Bir gündüz yapalım. Bayağı zaman kaybettik çünkü.
Başlayalım. Zaten sen ben de hareketsiz gözüktüğün için ben direkt uçtum yani.
Hayır, ben senin arkandayım. Oraya geçemedim. Senin yüzünden ben düşeceğim çünkü. Lan sen bir dur. Evet, geldik. Chest. Bize ilk adadaki chest açtın falan diyor. Açmadıysan geri dön falan. Go
Açtık biz değil mi?
Bu düğme ne ya? Bu bir şey açtı ama. Evet. Aa, gaz
Ama ona niye basıyorsun? Şurada parkur var, görmüyor musun?
Gaz tier geldi oğlum. Ona basınca.
Abi hadi şu parkuru yapalım mı?
Bir saniye. Yapalım. Sen işte yeter ki.
Benim daha demin chest'i açtığım gözüküyor.
<laughs>
Ve yaklaşık bir dakika oluyor chest'i açalı. Yani bir dakika lag var.
Ve ben
Bir dakika, lag da acayip lag demektir. Ops.
Ne diyor? Spring will help. Oy, zıplamadım. Zıplayamadım daha doğrusu.
Acayip zor bir map bu arkadaşlar. Az oynamıştım ben ama burada sinirden, yani Minecraft'tan çıkmıştım direkt.
Biz de dedik Wolf Team videosu çektik. Ondan sonra bir MC iyi gider. Ben de parkuru seviyorum. Arkadaşlar bozuk mouse'la da ne kadar olursa. Mouse'umuz dönmüyor.
Abi o kadar güzel bilgisayarım var, git bir mouse al kendine.
Oğlum ne yapayım? Ya Allah'ım nerede düştüm?
Hop. Hop.
Uzun sürede.
Ben şu anda bayağı bir ilerledim. Eğer sen de görüyorsan nereye geldiğimi.
Evet ben oraya geçmiştim. Orada düştüm. Senin olduğun yerde.
Evet, checkpoint'i açtım ben şu anda.
Açtın mı?
Açıldı mı?
Açıldı.
Aa evet, galiba lag gitmiş.
Ve ben direkt gitti mi?
Aa canım gitti benim. Aa şey düştüğüm zaman.
Lag gitti mi?
Ah. Allah'tan yok, biraz var da. Checkpoint'i açtım, o yeter.
Checkpoint açtın ya, ben direkt oraya koştum zaten.
Ben çıkıyorum şu anda, sen neredesin görmüyorum bile.
Harbiden sen neredesin lan Allah?
Burada piston devresi gözüküyor.
Kim böyle bir map yapar ki?
Aslında tek kitle çekecektik ama server'ı açamadık bir türlü. Hep sorun çıkıyordu.
Orijinal olunca.
Tabii.
Bak checkpoint'ini açmadım.
Aslında orijinal olsaydık, maalesef ben Türkiye'de yaşamadığım ve yaşadığım ülke hiç yani gelişmemiş bir ülke olduğu için burada satmıyor ne Steam ne Mojang, hiçbir yer satmıyor.
Firma.
Firma yani. Ben de korsan kullanmak zorunda kalıyorum yani. Öyle gelişmiş bir ülkeyiz ki internetle bir 3-4 yıl önce tanıştı bu ülke yani, öyle diyeyim. İnternetle ama.
Ben bitirdim parkuru sen.
Abi ne ara bitirdin? Şu anda ben de havada gözüküyorsun.
Bitti oğlum. Ben de bitti parkur. Şimdi bu botla bindik. Bottan nereye gideceğiz? Gel sana bot vereyim ben. Ya da uğraştırmıyorum. Al git al.
Abi bitirdin mi? Benim yazdığım lag denemesi demin geldi.
Evet.
Allah! Ya şu eve gittin mi sonundaki sen?
Hangi eve?
Sen hangi parkuru yaptın abi?
Ben en sondaki eve gittim. İçinden bot aldım.
Ama benim botum olmadığı için arkadaşlar maalesef yüzeceğim ben. Acayip lag var.
O Diamond Chest Plate buldum.
Çık yapayım.
Ben de diamond.
Arkadaşlar muhtemelen bundan önce veya bundan sonra Hunger Games videosu da gelecek. Bundan emin olun. Değil mi?
Bundan sonra olacak çünkü direkt girer girmez öldük. Bizim gibi
Girer girmez ölmedik. Ahmet beni aşağıya itti. Lan.
sonra bir türlü çıkamadım. Arkadaş.
Çıkamadım değil. İki kez çıkmaya çalıştım. Görünmez bir hack kullanan adam vardı galiba.
Evet. Ben full diamond dizildim ama.
Abi. Abi durdur videoyu.
Niye?
Durdur lan.
Hayır.
Lan.
Durdurmam. Full diamond dizildim. Işınlan ya.
Hayır. Ben Hunger Games'e girdim.
<laughs> Olaya bak, adam Hunger Games'e.
<laughs> Allah belamı versin lan. Hunger Games'e girdim yanlışlıkla.
Yanlışlıkla bir daha abi.
Abi böyle rezillik mi olur ya?
Maalesef oluyormuş benim.
Hadi oynayayım bari. <laughs>
Lan manyak manyak konuşma, gel şuraya.
Abi oynayayım ya, zaten çıkmaya başladım şeye. Abi kit alamadım ya.
Ya gel şuraya adam gibi. Sen ya bir şey olmaz, gel.
Abi lag var bende, lag. Abi bir şey olmaz tabi, biliyorsun benim serverda oynasak şu anda sıfır laglı güzelce oynuyorduk.
Çünkü sende lag olmuyordu.
Ahmet bir videoyu durdurur musun? Bir işim çıktı la.
Git işe gel.
Lan <laughs> videoyu durdur be.
İşin gelmedi mi oğlum?
İşim geldi. İşim geldi ne lan?
Bu evi de bitirdikten sonra videoyu bitireceğim zaten.
Aa, ya bitir videoyu abi, çekmeyelim ya. Bak yani videodan çıkmış gibi düşünün, çekmeyelim abi, lag var bende.
Niye?
Gel Hunger Games oynayalım.
Yok bu saatte ben olmam. Yeter bu videoyu çekelim. Yatamayabilirim bilmiyorum. Ablam zorluyor. Kalk, ablam mı oturacak bilgisayara?
Bu saatte.
Evet.
Ben de muhtemelen Dota'ya girerim.
Ne dotası lan? Sen gel de şu parkuru bir bitir.
Ben sudan gelmekteyim şu anda.
Yüzüyor musun sen?
Evet.
Ben chestleri boşalttım.
Boşaldım.
Chestleri boşalttım. Hayır boşalmadım. Ve nedense videoda küfür etmemi istemeyen sen bana neden söylüyorsun? Kalbimi kırıyorsun falan. Bak ya.
Türk filmi.
Kötü kalpli. Mihahaha.
Ahmet arada çocuklaşabiliyor böyle arkadaşlar.
Evet Alp gibi.
Allah. Ah.
Geçtim. Ya Habibi. Ya Habibi.
Ben jungle gibi bir yere geldim.
Evet oradan
Hayır, Void'e düşüyorum.
öl.
Abi çok lag var ya. Bir çık gir yapayım yine.
Tamam. Diğer.
Ahmet'in tabi değersiz interneti sonucunda.
Hayır, değersiz internetim değil. Sorun ondan ibaret değil.
RAM'den 1 GB RAM'i var Ahmet'in.
Ne? 8 GB RAM vardı, 32 bit olduğu için 3 GB.
Heh, ben de lag geçti.
Geçti mi?
Geçmedi de Void'e düşüyorum gibi gösteriyordu. Aha, suyun altında bir yer var. Tahta kapı.
Evet, oraya gitmedim. Sen gitsene, ne var içinde söyle bize.
Lag olduğu için muhtemelen bilemiyorum. Ama girdim içeriye, İngilizcem çok fakir olduğu için Troll diyor, bu vault but something in here. Allah belanı versin.
Amin. <laughs> Checkpoint yapacağım ben ya.
Acayip laglı oynadım ilk bölümde. Bitirelim burada ilk bölümü, ben de bitirince eve gelince. Sen neredesin şu anda, neyi yapıyorsun?
Ben evin içinde şey yapmakla meşgul. Ya ben buraya checkpoint koyarım.
Alt katında mı?
Ben buraya checkpoint koyarım.
Evet, ben de geliyorum.
Ben buraya checkpoint koydum da checkpoint içerisinde
Şu anda sen neyin üstündesin?
neyin mi? Botun.
Ben de şu anda bir sandstone'a gömülü olarak gözüküyorsun.
Haklısın be birader.
Ve kaktüse çıkıyorum, canım gitmiyor.
Çok eğlenceli. Ha geç.
Şu anda ben de uçuyorsun yani. Keşke benim bilgisayarım acayip kötü olmasaydı. Ben de video çekip gösterirdim Ahmet'e.
Evet. Ahmet'in uçuşları falan.
Uçuşları, uçan Ahmet.
<laughs>
Şahitleri var.
Şahitlerim var hadi. Evet. Bu evi de bitirdikten sonra videoyu bitiririm.
İnşallah 15 dakikayı geçmez. Upload sorun olmasın Ahmet'e.
Ve 11 dakika olmuş daha. Kronometre açtım. Hayır, 10
Bot ne alaka?
checkpoint.
Ne checkpoint abi? Aa, güzel. Muhtemelen bu videodan önce gelecek ama forumdaki moderatörümüzün çektiği Slenderman filmi ikinci bölümü çekilmiştir. Onu bildireyim.
Sen de oynuyordun değil mi?
Yok, ikinci bölüm ben bayağı bir uzattım çünkü Aykut çağırıyordu çekelim çekelim diye. Benim işim vardı o aralar okulla falan. Başım ağrıyordu dün gece falan. Sonra forumdan Elder Bay ve Mr. Yağız'la çektiler diye biliyorum.
Çünkü
Acayip korkunç olmuş yani bölüm, ayarlarla falan oynayınca. Tabi olur. Değil mi Ahmet?
defa kızışı tabii ki. Buradan benim nasıl geçmemi bekliyorsun ya?
Of.
Map'i yapan kişi. Kimsen artık?
İsmin nedir?
İsmin ne? İsmin cismin ne? Sen hala orada mısın Allah için teleportlan ya.
Abi ben hayatta değilim ya.
Sen ölüsün oğlum. Hay.
Abi arkadaşlar Ahmet'te sorun olduğunu biliyorum. Lan bot kırıldı ya. Neden diye sorarsanız biz bir ara şey girecektik. Neydi lan onun ismi? GTA San Andreas Multiplayer. Allah gaz almışız.
Artık ona da rahatlıkla girebilirim aslında.
Evet, sonunda lag azaldı arkadaşlar. Şimdi pro parkurcu
Olmayan Alp Pro parkurcu olmaya deniyor. Aha.
bayağı bir geçti yani lag. SS yazdığımda. Ya zıpla şuradan ya adam.
Ay aşağı Allah'ım aşağı uçtum.
İsmin
Olaya bak.
<laughs> Noob.
Yere düştüm. <laughs> Orada uçtum. Ya çekil Alp.
Lan çok acıyor. <laughs> Abi çok acıyor ne demek ya.
<laughs>
Abi niye zıplayamıyorum? Amma kodum kaktüsü.
Ya küfür etme.
Otur şuraya. Heh.
Otur şuraya. O ne?
<laughs> Otur şuraya.
Otur şuraya ne demek abicim? <laughs>
Otur şuraya. Hop hop hop. Arkadaşlar şu anda lag geçti ve bakın pro parkurcu Alp. Lan soyadımı unuttum.
Hiç yapamam.
Lan insan kendi soyadını unutur mu lan?
Vallahi evet. Ben de oluyor bazen.
Ahmet Oktay. Bak ben kendim biliyorum, utan lan. Evet yine laga soktu Ahmet. Kendisinden pro bir parkurcu çıkınca yine laga sokuyor.
<laughs>
Ne izliyorsun Ahmet internette?
Hiçbir şey.
Porno falan mı?
Yok ben pornografik içerikler fazla izlemem. Fazla <laughs> izlemem.
Fazla izlemem diyor.
Hiç izlemem, izlemem falan.
Lan öl. Ha, gel kaktüsün üstüne otur. Ha, bak üzgünüm arkadaşlar, hile yapıyoruz ama insanı kanser eden türden maplerden nefret ederim.
Hayır lan aşağı. Hep Alp, hep Alp. Sen demedin mi oğlum bu map'i oynayak diye.
Lan.
Aşağı aşağı. Yeter.
Ha. Evet arkadaşlar, şuraya kadar geldik. Ne diyor lan? Yazmıyor bir şey. Hadi şurayı da yapalım da bitir videoyu Ahmet.
İsmim buydu zaten.
Ah.
Al otur artık. Al.
Hile yapma.
Yine bana geldi. Al.
Evet arkadaşlar, lagım geçti. Eğer Ahmet biraz daha kalabilirse Hunger Games'e çekeceğiz. Hunger Games'in ne olduğunu merak edenler Hunger Games videosunu izleyebilir.
Maalesef kalan. Açlık oyunlar.
Ben açıklamayı yapacağım. Allah.
Hayır, Hunger Games kıtlık oyunlar arkadaşlar.
<laughs> Kıtlık oyunlar ne abi?
Abi öyle yazıyordu forumda bana ne.
Açlık oyunları yani Hunger Games açlık oyunları. Filmi var, kitabı var, Minecraft'ta modu var.
Bitirdim.
Oyunu var mı bilmiyorum.
Filmi var.
Keşke oyunumuz premium olsaydı ya. DayZ'yi biliyorsun değil mi?
Daisy biliyorum.
Onun Minecraft serverı açılmış, söyledim mi sana?
Hayır söylemedim ama biliyorum. Çok güzel.
MineZ diye.
Evet.
Acayip güzeldi ya.
Evet.
Keşke oynayabilsek. Ne oluyor lan?
Evet.
Ne kırıyorsun yukarıda?
Abi oğlum burasından geçmek çok zor.
Abi olsun, ben 30 yıl kendimi parkura adamış adamım ya.
30 yıl. 15 yaşındasın. <laughs> Hatta 14 yaşındasın. Neyin davasını yapıyorsun?
Seni de eklersek 29 yaşında.
Evet ben bitirmiş bulunmaktayım.
Balcık Demon ne lan?
Balcık Demon ne lan?
Balcık Demon.
<laughs> Balcık. Bay.
İsmi neydi? Mere Ahmocan. Heh, TP'lendim.
Balcık Demon.
Yine mi dışarı çıktık?
Evet de.
Amaç neydi?
Bilmiyorum da şöyle yağmur kapatalım. Neyse arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle, görüşmek üzere dileğiyle ne demek?
Bilmiyorum.
Lol.
17 dakika olmuş video. Biliyorum videolar kısa yapıyorum çünkü hem yüklemesi iyi oluyor hem uzun olursa sıkılmamanız için. Uzun videolarda sıkılabilirsiniz. Neyse. Bölüm 2'de buradan devam edeceğiz.